Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugünkü videomuzda Unity iki boyutlu platformerımsı bir şey yaptığımızın üçüncü bölümüne karşınızdayım. En sonki bölümümüzde ne yapmıştık? Karakterimizin işte animasyonlarını yapmıştık, sağa sola gitme animasyonunu. Şimdi karakterimizin sağa sola dönme anim-, yani animasyon değil de sağa sola dönmesini yapacağız. Şu, şu an mesela başlatırsam karakterimiz sağa sola dönmeyecek. Göstereyim. Sağa sola gittiğimde dönmüyor. Şimdi biz bunu ayarlayacağız. Hemen kodumuza dönüyorum. Şimdi öncelikle bir bool oluşturacağım. Yani true false olacak. Bool'larımız öyleydi. İşte true ya da false oluyordu. Biz buraya public bool, e, ne olsun işte dönme. Şimdi dönme diye bir bool oluşturduk. Ben buraya geliyorum. Yeni bir fonksiyon oluşturacağım. Void dön diye bir fonksiyon oluşturdum. Ama burada dön diye bir artık bunu çağırabileceğim. Ama biz ne yapacağız şimdi? Dönme eşittir değildir dönme. Yani dönme, buradaki dönme true oluyor, bu da false true oluyor. Şu başında ünlem varsa değildir anlamına gelir. Şimdi biz buraya transform nokta rotation eşittir quaternion, Allah Allah, öyle bir şey işte <laughs> okuyamıyorum ama olsun. Onlar normalde ben oku-, içinden okuyunca okuyorum da neyse. Bunun s-, e, eksini sıfır yapıyoruz. Y'sini bizim dönmeyle s-, sıfır eşit, yok. Bunu sıfır ve yüz seksen olarak döndüreceğiz. Yani biz bunu şöyle yapayım, kodu yazayım. Kodu yaz yapmaya çalışırken konuşamıyorum. Evet, şimdi bu da transform nokta rotation diyor. Biz diyoruz ki dönsün. Bu bizim dönmesine eşit olsun. Bu diyoruz ki burada biz sıfır, yani x'imiz sıfır kalsın, yani değişmesin. Bizim dönme, yani bizim dönmesi y, y ekseninde dönsün diyoruz. Yani direkt pıt diye. Kendi yani yüz seksen olarak dönüyor karakterimiz. Yani bu yani sıfır yüz seksen eşitliyor. Yani biz dönüyoruz. Karakterin pıt pıt dönüyor. Anlatamadım ama. Yani kısaca karakterin dönmesine yarıyor y ekseninde. Sonra biz buraya şöyle yapayım. If diyorum. Bizim hareket hızımız işte sıfırdan büyükse ve dönmemiz false'sa olsun, bir dakika pardon. Şimdi ve işareti, eğer ve dönmemiz false ise olsun ya da veya anlamında <laughs> benim karıştırmıştım ilk videoda. Buraya ben diyorum ki hareket hızı küçükse sıfırdan ve dönme true ise olsun diyoruz. Buraya ben diyor, gelip diyorum ki dön. Burada ne olacak şimdi? Oyundan göstereyim.
Şimdi karakterimiz sağa gidiyor ve sola gidiyor. Artık dönme işlemi yapıyor. Şöyle karaktere tıklayayım. Gidiyor. Sağ üstte bakarsanız bizim y'yi eksi yüz seksene eşitliyoruz. Yani ne oluyor? Karakterimiz sıfır ve yüz seksen arasında git gel yapıyor. sıfır, yüz seksen, sıfır, yüz seksen, sıfır, yüz seksen. Bizim buradaki kodumuz yani sıfır ve yüz seksen aslında eşit, yani sıfır, yüz seksen yapıyor. Böyle bir şey. Biz burada ne yaptık? Hareket hızımız eğer ki sıfırdan büyükse ve dönme false'sa karakterimiz işte dönsün veya değilse de dön çalışsın diye. Dön dönmeye, şurada da dön dönmeye eşitliyor. İşte false true yapıyor, true'sa false yapıyor. Burada mesela burada biz diyelim ki false'tu. False'tu burada mesela sıfırdan büyüktü mesela. Pıt dön çalıştı. Artık false değil true oldu. Bir daha yaptı. Buradan true olduğu için bu çalıştı. Böyle böyle kendi kendine götürüyor. Mesela bizim bu şey bu kadardı. Sağa sola gitmesi pek bir şey yok ama ya tabii ben anlatamadım fazla ama yani kısaca yani bizim y eksenindeki yani şu şeyin böyle çevirdiğimiz zaman hatta böyle görmüş olduğunuz karakter dönüyor. Biz bunu kullanarak dönüyor. Sıfır yapayım. Şöyle de yapabiliyorduk. Eksi bir. Yanlış yaptı. Evet. <laughs> Karakter takla attı ya. Dur şunu çevireyim. Karakterimizin biz burada eksi veya artı yaparak da döndürebiliriz. Yani burada boyutunu değiştiriyoruz. Biz burada onun yönünü değiştiriyoruz. yüz seksen yaptığımızda değişiyor mesela. sıfır yaptığımızda değişiyor. İki, iki türlü dönüş, yani yönünü değiştirebilirsiniz. Bunu da söylemek istedim. Evet. Bu videoda bu kadardı. Yani böyle kısa olsun istedim, uzatmayayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.